Merhaba heval û çanım baş em niha îro Bayizê bigerin û Bayizê bine ser çava. Ava li sokaqa ser ya stadiye. Em niha her binê ka kê heye kê tune. Ava deroj diye ETB Mobilye. Yira Ersin. Ersin Kılıç. Gel abi şuraya gidelim. Efendim. Abi. Jeva da riya stadiye û aha dûnin. Binê re ava riya yira Hasankeyf Durağı ye. Hûn dûnin zaten. Ava derojî direniş taraftarı lokali işte Doğu Beyaz Spor Direniş 04. Hûn dûnin zaten. Tişteka baş e. Selam aleyküm. Merhaba Niyazi abi çanı başî?
Merhaba, sağ ol Vedat.
Hürmet çanı baş e merhaba.
Valla canı te hoş birê minî Vedat.
Xwedê ji te razî be Niyazi abi.
Zaf teşekkür ederim birê minî sağ olasın. Tu çanı baş.
Em vê deyê digerin me got em cada boyî tanıtmışken tu rastî me hatî. Jeva da rastî me hat me got em carekî yira ve binêrin.
Eyvallah serçay. Eyvallah. Tu serçay min hatî, serserê min hatî.
Xwedê ji te razî be.
Durma te çane inşallah başî.
Baş e Xwedê ji te razî tu jî baş inşallah.
Valla başım. Rahma Xwedê dê bavê te sağ olasın. Ez pişkiyê rojê me te kota çû ber rehma Xwedê, Xwedê rehma lê ke.
Xwedê ji te razî be.
Ev ez hat meşînê ama min got ez tekrar yüz yüze işte re bêjim.
Xwedê ji te razî be.
Serê te xweş e Xwedê rehma lê ke.
Xwedê ji te razî be.
Erê bira kerem ke gotinek min re bêje.
Ji vira kare ve çane kare ve çarê diçe ji bo sporê.
Xwedê bira karê me em rind hazırlanmıştın. Tabii ki gruba me he, taraftar grubiya me he. İkinci destek gücü takımı ye. Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği Direniş 04 taraftar grubiya me he. Em
Dixwazîn şipêne sekorê hinder.
maç maç her hafta em daha güçlenmiştin. İnşallah me oluşuma karın kiriye. Oluşuma me jî rind e. Eva deroj dernek me.
Em cay hinder akın hinder bikişînin. Erê were min devaz hinder we.
Erê kerem ke.
Bira carekî kamerayê ji hinder bikişînin. Neyse bisek. Ha va dero ye. Derneke ve bira xêr be bê qeza bê bela we. Ji derneke boyî teze ser stadiye. Ji nîzkî hinda Hasankeyf Durağı ye. İşte ava dero ye. Yani kê dixwaze dikare bira wê vê derê ji vê derê
Derê me vekirî herkes.
xebat dikare bike. Yani her kesî derê vekiriye. Yani teşkilat her tiştekî hazır e.
Evet, öncelikle derneğimize hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı.
Teşekkürler.
Evet, gördüğünüz, bildiğiniz dolayısıyla derneğimiz şu anda daha önce Meyremhane Caddesi'nde bir oluşumumuz vardı.
Derbas bir deri
Kısa bir süre içerisinde biz oradan daha farklı, daha geniş, daha güzel taraftarımıza, memleketimize daha geniş bir alan seçmemiz gerekiyordu. Tabii ki gezdik, dolaştık, onu da gördük. Şu anda derneğimiz yeni yapılan Ömer Çoktin Fen Lisesi'nin hemen iki arka sokağında, stadyuma giden yol üstü, Çukurova kebabın hemen üstü, çapraz üstü. Evet, Vedat kardeşim, biz bu oluşumu yaptık. Tabii ki güzel bir oluşum içerisine girdiğimizi düşünüyoruz. Şu anda bulunduğumuz derneğin düzenlemesi, her alandaki gerekli derneğimizdeki çalışmalar, bu sadece, evet biz oluşum yaptık, arkadaşlarımızla yaptık. Başta dernek başkanımız, çok değerli kardeşimiz Ersin Kılıç, Erol Şahin, Sufi lakaplı, sakallı kardeşim, kendine teşekkür ediyorum. Her zaman içimize sevilen, değer verdiğimiz bir insan. Hacı Nuri Kaya, Halit Saltan, biz bunlarla geçen sene bunun temelini açtık. Tabii ki burada da sevinçliyiz. Arkadaşlarımıza güzel bir duygu içerisinde yardımlaşarak birbirimizden kesinlikle habersiz bir şekilde hareket etmediğimizi de burada beyan ediyoruz. Gece birlere kadar biz bu oluşumun içerisindeyiz. Gerekirse sabahlara kadar. Bizim bir sözümüz var. Biz karar aldık. Doğu Beyazıt'ımıza, Doğu Beyazıt'ımıza, kulübümüze, bu halkımıza nasıl yararlı olabiliriz? Biz bunu geçen sene normal bir grup içerisinde biz tribünlerde devam ettirdik ama düşündük, taşındık. Bu geçici bir sıfat kapsamıyor. Arkadaşlarla oturduk, düşündük, taşındık. Böyle bir karar aldık. Bu sezonu bitirelim. İnşallah önümüzdeki sezon tabii ki başkanlarımız desteğiyle, başkanlarımız devam eder düşüncesiyle biz onlarla beraber bir dernek açma düşüncesi içerisine girdik ve bu kararı aldık. Yönetici arkadaşlarımıza Sözde değil, özde taraftarlarımıza yakışacak bir çalışma süreci içerisine girdik. 3-4 aydan beridir. Tabii ki bunu da biz gerçekleştirdik. Yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. O konuda biz çok mutluyuz. Derneğimiz de baştan konumun başında anlattığım gibi Ömer Çoktin Fen Lisesi'nin hemen arka tarafında, iki sokak arka tarafında stadyuma da giden yol. Halı saha, Tanrıkulu halı sahanın hemen ön tarafı Tanrıkulu saha bizim arka tarafımıza düşüyor. Bizim bütün taraftarlarımıza çağrımız şudur. Derneğimiz sabah muhtemelen 7.30-8'e açıktır. Bu dernek bizim değildir. Bu dernek yöneticilerin değildir. Tabii ki elbette bir oluşum var. Tabii bu derneğin kurucuları vardır. Ayrı bir söz konusu ama bu derneği bizler Doğu Beyazıt için açtık. Bizim taraftarlarımız için açtık. Daha önce böyle bir oluşum söz konusu değildi. Ama artık bu nereye kadar gidecek? Bizim de taraftarlarımız da belli bir süre içerisinde vereceğimiz çalışmaların ilahi bir yerin tahsis edilmesi, bir yerde bu çalışmanın sürdürebilmesi için bizim böyle bir oluşuma ihtiyacımız vardı. Sağ olun arkadaşlarımız da duyarlıydı. Ben kendi adıma bu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnanın arkadaşların işleri, güçleri olduğu halde bütün arkadaşlarımız burada, herkesin işi gücü var. Hiçbir arkadaşımız işsiz güçsüz değildir. Bunu bütün Doğu Beyazıt, bütün taraftarlar duysun. Hiçbir arkadaşımız şu anda menfaati için, çıkarı için burada değildir. Ben bu konuda kesin ve emin konuşuyorum. Ben kendi adıma yani illahi kimse yanlış anlamasın. Emin olun sürekli 24 saat hemen hemen beraberiz. Ben bu arkadaşlarıma emin olun gurur duyuyorum. Çünkü bunlar bir şeylerin peşinde değiller. Bunlar çıkar amaçlı çalışmıyorlar. Biz bunu yemin ederek birbirimize söz vererek böyle bir oluşumun içerisine bu şekilde karar vererek girdik. Arkadaşlarımızın ihtiyacı yoktur. Arkadaşlarım işte oradan buradan nasıl kaçıralım, nasıl cebimize bakalım. Böyle bir kişilik, böyle bir sıfat söz konusu değildir. Ben o konuda yine tekrar tekrar kendine teşekkür ediyorum. Tabii ki bu başkanlarımız, Sayın Kulüp Başkanımız Barış Çoktin, Sayın Başkan Yardımcımız Bişar Çoktin. Tabii bunlar burada olduğu sürece, bu takım olduğu sürece, Doğu Beyazıt Futbol Kulübü olduğu sürece bu mücadelelerimiz devam edecektir. Bugün biz sürekliyiz, her zaman sürekliyiz. Kim olursa olsun biz bunu Sürekli uzun bir süre dayalı olarak açtık. Sadece geçici açmadık. Bir sezonluk, iki sezonluk değil. Biz daha da uzun bir süreli, daha da yıllar kim gelirse gelsin, hangi yönetimler, hangi başkanlar gelirse gelsin, biz her zaman bu derneklerimiz açık olacaktır. Gelecek önümüzdeki nesillere de biz bunu tavsiye ediyoruz. İnşallah bizden sonra da onlar bakar. Dediğim gibi bu dernek şu anda Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği ismi üzerinde Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği, bu bütün Doğu Beyazıtlara açıktır. Bütün futbol severlere, spor severlere açıktır. Arkadaşlar, değerli kardeşlerim, futbol severler, spor severler, işiniz gücünüz yoksa kahvelerde oturduğunuz kadarıyla ben sizleri derneğimize bekliyorum. Kapımız açık. Sabah 7-8 hizmetlerimiz, gece isteyen arkadaşlarımız oturduğu şekilde, tabii ki bu bir kamp gibi dinlenme yeri. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz gelip burada dinlenebilirler, oturabilirler, her türlü bilgi sahibi edinebilirler. Kapımız açıktır. Sakın sakın bu dernek bizlerin değildir. Niyazi Alkan'ın değil, Ersin'in değil, Erol'un değil, Hacı Nur'un değil, Ali Satan. Bu dernek üzerinde yazılı Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği. Bu dernek tabii ki bizler sebep olmuş, ilahi biz olmasak başkaları sebep olur. Bu vesileyle bütün taraftarlarımızı, bütün spor severlerimizi dediğim gibi kahvelerde orada bu işi gücü olmayan arkadaşları, futbol spor severleri, televizyonumuz var burada. Şu anda Dünya Kupası başlamış. Biz sürekli buradayız. Gece 10-11'lere kadar bekliyoruz. Maçlarımızı seyrediyoruz. Lig TV'miz var, televizyonumuz var. Bütün her şeyimiz burada mevcut. Çayımız var. Hiçbir sıkıntımız, eksiğimiz yok. Bizler de taraftarlarımızdan bir beklentimiz yok. Hiçbir maddi ihtiyacımız söz konusu değildir. Sadece taraftarlarımızı Doğu Beyazıt Spor'a, Doğu Beyazıt Futbol Kulübü'ne gönül vermiş taraftarlarımız, spor severleri buraya bekliyoruz. Kesinlikle hiç kimse bir egolu olmasın. Kimse başka taraflara bizleri çekmesin.
Yazar Ersin Bey de biraz konuşsun.
Evet. Evet. Tabii buyurun. Başkanımızla bir konuşturalım tabii. Dernek başkanı.
Merhaba Ersin Bey, kolay gelsin.
Merhaba Vedat Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Emek verdiğiniz için teşekkürler Ersin Bey.
Biz teşekkür ederiz. Söz.
Mikrofonu sana verelim.
Evet.
Şöyle tamam.
Evet. Öncelikle bu röportaj hakkını bize tanıdığınız için, buraya kadar geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Sizin gibi duyarlı dostlara, medyaya ihtiyacımız olduğunu bir kez daha söyleyelim. Tekrardan dernek adına, Doğu Beyazıt taraftarlar adına size de teşekkür ediyorum.
Niyazi abi gereken şeyi söyledi. Bu derneği biz oluşturduktan sonra bundan sonrası Doğu Beyazıt halkına düşüyor görevi. Bu derneğe sahip çıkmamız lazım. Bu oluşuma sahip çıkmamız lazım. Sayın Barış Çoktin, Bışar Çoktin abilerimize buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz, hürmetlerimizi sunuyoruz. Doğu Beyazıt'ta çok güzel bir oluşum, sosyal, futbol sosyal anlamında çok güzel işler başardığını görüyoruz. Biz de ona karşılık elimizi taşın altına koymak için bu derneği açtık gençlerimize. Derneğimize çaylarımız taraftarlarımıza ücretsizdir. Kesinlikle söz konusu para yapmıyoruz. Bu konuda tüm taraftarlarımızı her zaman derneğimize bekliyoruz. Bu şekilde Vedat Bey.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Konuşsam yoksa bitirelim.
Vedat Bey, ben bir konuya daha değinmek istiyorum.
Tamam.
Evet, ben burada sözlerime son vermeden önce bir konuya daha değinmek istiyorum. Değerli futbol severler, değerli Doğu Beyazıt halkı, Doğu Beyazıt'ımızda sadece bir dernek oluşumu var. O da Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği. Ayrıca onun bünyesinde Direniş 04 taraftar grubumuz mevcut. Burada tabii derneğimiz resmi dernek, taraftar grubumuz, oluşumumuz resmi dernek. Onun için sosyal medyada bütün taraftarlarımıza burada ricada bulunmak istiyoruz. Sadece bir dernek söz konusuysa o da Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği, Direniş 04 Taraftar Grubu'dur. Onun dışında kesinlikle hiçbir dernek söz konusu değil, hiçbir taraftar grubu değil. Sosyal medyada yazılan, çizilenler söz konusu değil. Bütün taraftarlarımız kafaları karışmasın. Eğer sorulacak bir şeyler varsa, bilgi almak istiyorlarsa taraftarlarımız, telefonlarımız mevcut. Taraftar grubumuzun bütün şeyleri mevcut, irtibat telefonu, yer, adres belli. Onun için kulübümüz Doğu Beyazıt Futbol Kulübü Yönetimi bir açıklama yapmadan kesinlikle sosyal medyada dolaşan o sahtekarlara inanmayın. Bazı bireyler, biz şu anda takımla sürekli iç içeyiz, yönetimle iç içeyiz. Şu ana kadar da biz bir beklenti içerisindeyiz. Olabilecek, hoca gitti mi, hoca kaldı mı, hoca şudur budur. Bizim de bir bilgimiz var tabii. Biz yönetici yetkili arkadaşlarla biz istişare içerisindeyiz. Varsa eğer hoca gitmişse arkadaşlar bize gereken bilgi verir. Biz de burada Doğubeyazıt halkıyla bütün taraftarlarımızla paylaşırız. Doğubeyazıt Futbol Kulübü, Doğubeyazıt Taraftarlar Derneği bir açıklama yapmadan bakıyoruz orada birileri atmış sosyal medyaya. İşte Doğubeyazıt FK ile Doğubeyazıt Futbol Kulübü ile hocanın ilişkisi kesilmiştir. Doğubeyazıt hoca biz başarılar diliyoruz. Emeklerinden dolayı arkadaşlar bu tür şeylere inanmayın. Varsa bir kulübün bir yönetimi vardır, başkanımız var, bir yönetim var. Bu tabii ki bu takım sahipsiz değildir. Sağda solda sosyal medyada dolaşan, özür diliyorum, beni affedin bütün Doğubeyazıt halkı, taraftar sizden özür dileyerek birkaç tane sahtekar var. O sahtekarlara kesinlikle inanmayan, en güzel bilgi biz her zaman hizmetinize talibiz. Her zaman hizmetinizi 24 saat bizim arayabilirsiniz. Başkanlarımızı arayabilirsiniz, yöneticilerimizi arayabilirsiniz. Onun için hiçbir kardeşimiz kafası karışmasın. Varsa bir şeyler paylaşmak istediğin bir şeyler varsa derneğimiz yakın, hemen yakınız, merkezdeyiz. Bizimle istişare içerisine girebilirsiniz. Ben sözlerime son vermeden önce tekrar Doğubeyazıt Taraftarlar Derneği Direniş 04 Taraftar Grubu yönetimine burada başarılar diliyoruz. Ben şahsen inanıyorum bu arkadaşlarımız elini bu taşın altına koydular. Bu sürekli devam edecektir. Biz sezonluk, sezon bitti diye biz de bittik, her şey bitti biz de bittik anlamında bunu aşmadık. Biz her zaman Doğubeyazıt halkının emrindeyiz, taraftarlarımız emrindeyiz. Bu konuda pazar günü oynanacak zorlu maçımıza bütün taraftarlarımızı tekrar tribünde görmek istiyoruz. Doğubeyazıt Futbol Kulübü Rize Çayeli Spor maçına burada bütün taraftarlarımızı tekrar davet ediyoruz. Her zaman sizlere yakınız. Kulüp başkanlarımıza da emeklerinden dolayı Kulüp Başkanımız Barış Çoktin, derneği Kulüp Başkanı Yardımcımız Bişar Çoktin'e de burada emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli Doğu Beyazıt halkı, bunlar kısa bir süreli destekleri, emekleri kısa bir süreli değil. Bunlar bu memleketin çocukları, bunlar geçici sezonluk bu memlekete yapacakları bir yatırım yok. Bunlar sürekli var olduğu sürece ben eminim bunlar sürekli hizmetleri devam edecektir. Ömür boyu devam edecektir. Bizim şu anda bulunduğumuz dernek Sayın Başkanlarımız BC Grup yönetimi tarafından, Sayın Kulüp Başkanı Barış Çoktin, Bişar Çoktin tarafından, onun sayesinde şu anda biz burada oturmuşuz. Derneğimizin bütün ihtiyaçları, masrafları ne gerekiyorsa kulüp başkanımız Sayın Barış Çoktin tarafından karşılanmıştır. Hiçbir kuruşumuz gitmemiştir. Biz bu husustan dolayı Doğu Beyazıt Taraftarlar Derneği yönetimi adına Sayın Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizler var oldukça bizler de sayenizde var olacağız. Hepinizi en güzel duygularımla selamlıyorum. Var olun. Pazar günü görüşme dileğiyle sizlere sürekli söylüyorum. Derneğimizi sahipsiz bırakmayalım. Hep birlikte derneğimizde buluşmak üzere. Çok sağ olun, var olun. Vedat kardeşime de ilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Cemil Bey. Buyurun.
Öncelikle Direniş 04 Taraftarlar Derneği'ne hoş geldin Vedat kardeşim. Bu röportajı bizim için yaptırdığın için sana teşekkür ediyoruz. Ben Niyazi abi zaten her şeyi anlattı, her şeyi dile getirdi. Ben sadece şunu dile getirmek istiyorum. Doğu Beyazıt'ta kafe köşelerinde oturan gençlerimize sesleniyorum. Genç kardeşlerimize sesleniyorum. Direniş 04 Taraftarlar Derneği 7/24 açık. Gelin buraya, Doğu Beyazıt Futbol Kulübü'ne beraber sahip çıkalım. Tribünümüzdeki yerimizi alalım. Tribünde takımımıza sonsuza kadar destek olalım. Bu oluşum yani kolay bir şekilde bu oluşum oluşturulmadı. Bu oluşumda emeği geçen arkadaşlarıma, abilerime de teşekkür ediyorum. Gelin Direniş 04 çatısı altında gidip tribünde Doğu Beyazıt Futbol Kulübü'nü destekleyelim. Tezahüratlarımızla, alkışlarımızla takımımıza sahip çıkalım. Bu oluşum Doğu Beyazıt var oldukça bu oluşum da var olacak. Kimse başka hani aklına başka bir şey gelmesin. BC Grup Yönetim Kurulu üyesi Sayın Barış Çoktin ve kardeşi Sayın Bişar Çoktin'e de buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sosyal hayat anlamında Doğu Beyazıt için bir spor kulübü açtılar ve buna destek verdiler ve desteklerini devam ettiriyorlar. Onlar var oldukça biz de var olacağız. Tribündeki yerimizi alacağız. Direniş Taraftarlar Derneği lokalimiz stat yolunda. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Pazar günü Rize Çayeli ile çok önemli bir maçımız var. Küsmüyoruz takımımıza, sırtımızı dönmüyoruz. Sonuna kadar takımımızı destekliyoruz. Sizleri de Doğu Beyazıt taraftarları olarak tribüne davet ediyorum. Rize Çayeli maçına pazar günü tüm Doğu Beyazıt halkı davetlidir. Vedat kardeşime de teşekkür ediyorum. Evet, kulüp başkanlarımız da bu arada aramızda olacak. Sayın Barış Çokdün ve Irak'tan gelen heyeti Fen Lisesi'nin açılışı var. Cuma günü açılıştan sonra işte inşallah pazar günü tribünde olacak kendileri. Bütün Doğu Beyazıt halkını, tüm spor severleri Doğu Beyazıt Futbol Kulübü Rize Çayeli spor maçına davet ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bir dakika. Tamam, teşekkürler, sağ olasın. Size kolay gelsin, ben gidiyorum.
Vedat Bey teşekkür ederim.
Niyazi abi. Sağ ol, kendine bak.
Teşekkür ediyoruz. Sağ
Sağ ol.
Sağ olun.
olun.
Abi görüşürüz.
Sağ olun.
Görüşürüz, sağ olasın abi.
Sana da kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olasın.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olasın.